Gençler merhabalar. AYT Fizik her konudan bir test kampımızın 3. dersinde ivmeli hareket problemlerini inceleyeceğiz. İvmeli hareket problemlerinde arkadaşlar iki şeyi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Birincisi ivmenin tanımını uygulamak, ikincisi ise grafik çizmek. Soru çözümlerini grafik üzerinden gideceğiz. Ve arkadaşlar ivmenin tanımını bir daha hatırlatmak istiyorum. Mesela şu soruda K ve L araçları arkadaşlar durgun halden harekete başlayıp birbirlerine doğru yaklaşıyorlar. Ve arkadaşlar karşılaştıkları noktanın K'nın hareket ettiği noktaya uzaklığı isteniyor. Şimdi K'nın ivmesi 3 verilmiş. Bunun anlamı şudur. K her saniye hızını 3 artırıyor ve düzgün artıyor hızı. L de aynı şekilde her saniye hızını 5 artırıyor. Ve arkadaşlar hızı düzgün artıyor. <clears throat> Burada her ikisinin de arkadaşlar hız zaman grafiğini çizip altındaki yolları toplarsak bize 3600'ü verecektir. Şimdi hemen dediğim şeyleri sadece uygulamaya koyacağım. Bakın öncelikle K cismi için hız zaman grafiğini çiziyorum. Hızı her saniye 3 artıyor. Yani 1 saniyede 3 olacak. 2 saniyede 3 çarpı 2, 3 saniyede 3 çarpı 3, T saniyede ise 3 çarpı T kadar hıza sahip olacak. Yani T saniyede hızı 3T olacaktır. Ve bunun altındaki alan 3T çarpı T bölü 2, şu gösterdiğim üçgenin alanı K'nın aldığı yolu ya da yer değiştirmeyi verecektir arkadaşlar. Şimdi bunu aynı şekilde L için hemen çizersek, bakın L'yi de seri bir şekilde çiziyorum. T saniyedeki hızı 5T olacaktır. Çünkü ivme 5 ise hız her saniye 5 5 artar. T saniye sonra hızı 5T olur ve altındaki alan da 5T çarpı T bölü 2. Yani 5T kare bölü 2 ve 3T kare bölü 2'lik yollar almışlar. Şöyle şimdi soruya bakın. Soru üstünde gösteriyorum. K'nın aldığı yol 3T kare bölü 2. L'nin aldığı yol ise arkadaşlar 5T kare bölü 2. Bu iki alınan yolun toplamının zaten 3600 olduğunu görüyoruz. Bu durumda bunların toplamı 8T kare bölü 2 yani 4T kare yapar. 4T kare 3600, T kare 900 ve T buradan 30 yapacaktır. K'nın olduğu noktaya uzaklık istenmiş arkadaşlar. Bakın karşılaştıkları nokta şurası. Buranın K'ya olan uzaklığı 3T kare bölü 2'dir. O zaman 3 çarpı 30'un karesi bölü 2. 30'un karesi 900, 3 ile çarparsak 2700 bölü 2. Bu da 1350 metre yapacaktır arkadaşlar.
Evet, şimdi ikinci sorumuz arkadaşlar. Aynı yönde hareket eden iki araç arasındaki uzaklık 36 metre iken K aracı en az kaç metre bölü saniye karelik ivme ile yavaşlasın ki L aracıyla çarpışmasın? Arkadaşlar burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. L sabit 18'de giderken K aracı ise arkadaşlar bir ivme ile yavaşlıyor ve K'nın L'ye çarpmaması için arkadaşlar K'nın ön ucunun L'nin arka ucuna tam geldiği noktada K'nın hızının 18 olması gerekir. Ve ondan sonra arkadaşlar ikisi de 18 olursa K L'ye çarpmamış olur. Yani burada tek grafikte arkadaşlar çarpışma sorularında arkadan gelip önden yaklaşma, işte öndekine yaklaşma sorularında tek grafikte işi bitireceğiz. Bakın öncelikle sabit olanı çiziyorum. L'nin hızı 18 arkadaşlar. K ise 30 ile başladı. K'nın hızı ise tam 18 olduğunda K L'nin arka kısmına gelecek ve L'den arkadaşlar 36 fazla yol almış olacak. Yani aradaki açığı kapatmış olacak. Bu durumda her şu X dediğim alan her iki grafiğin de altındaki alandır. K'nın fazlalığının 36 olması gerekir. Yani şu üçgenin alanı 36 olmalıdır. Çünkü hızın altındaki alan bize yolu verecek. Şimdi arkadaşlar şu zaman T olsun. T'yi bilmiyorum. Şu dik üçgenin bir kenarı T oldu. Düşey kenarına dikkat ederseniz 30 eksi 18'den 12 oldu. Yani üçgenin alanı 12 çarpı T bölü 2'nin 36. Buradan arkadaşlar 6T'nin 36, T'nin 6 olduğunu yakalamış olduk. Şimdi K'nın ivmesi isteniyor arkadaşlar. Bakın bu zaten K cismi, bu da L cismi. İvme negatiftir çünkü grafik sola bakıyor, yani yavaşlıyor. Arkadaşlar bakın T6. T6 ne demektir? Bunun hızı 6 saniyede 30'dan kaça düşmüş? 18'e düşmüş. Yani hızı 6 saniyede 12 azalmış. 6 saniyede 12 azalmışsa 1 saniyede hızı 2 azalır. 1 saniyedeki hız değişiminin diğer adı zaten ivmedir. Yani K'nın ivmesi arkadaşlar büyüklük olarak 2, değer olarak eksi 2'dir. Çünkü eksi 2 arkadaşlar bunun ne olduğunu gösterir? Hızının azaldığını gösterir. Ve bu ivmenin büyüklüğünü soruyorsa da 2 diyeceksiniz arkadaşlar.
Evet, şimdi bunu da söyledikten sonra arkadaşlar gelelim şu üçüncü sorumuza. Tünel soruları çok çok fazla gelir karşımıza. Hem TYT'de gelir hem AYT'de gelir bu soru tarzı. Soruyu bir okuyorum. Birbirlerine paralel raylarda sabit ve 2V hızlarıyla hareket etmekte olan KVL trenleri aynı anda tünele girip aynı anda çıkıyorlar. Arkadaşlar şunu göstermek istiyorum. Bakın bir tünel düşünelim şöyle. Bu bizim bir tünelimiz olsun. Şöyle bir tane de tren çiziyorum şimdi kırmızı. Bu da bizim trenimiz olsun. Bakın trenin arka ucu arkadaşlar, tren şöyle tünele girecek. Arka ucuna A diyelim. Bu trenin tünelden çıktığı anı hayal edeceğiz şimdi. Tam çıktığı anda, bakın çıktığı anı gösteriyorum. Tren tünelden çıktı. Trenin arkası tünelin arkadaşlar ucundan çıkarsa tren tünelden çıkmış olur. Yani A noktasının aldığı yol trenin aldığı yoldur arkadaşlar. Trenin arkası ne kadar yol alıyorsa her noktası da o kadar yol alacak. Yani tünelin boyuna x diyelim. Trenin boyuna t diyelim. Yani t artı x kadarlık bir yol aldı tren arkadaşlar. İşte bu onun aldığı yoldur. Bu yolu da arkadaşlar eğer hız sabitse V çarpı T der geçer yaparsınız. Şimdi ben arkadaşlar soruya bakacağım. Bakın aynı anda girip aynı anda çıkıyorlar. K'nın boyuna K diyelim. L'nin boyuna L diyelim. Trenlerin boylarını bilmiyorum. Ama tünelin boyuna da X diyelim arkadaşlar. Şimdi ikisi de aynı anda girip aynı anda ne yapıyorlar? Çıkıyorlar. Şimdi K'nın girip çıktığını düşünürseniz K'nın arkadaşlar boyuna K dedim. Bakın K treni kendi boyu artı tünelin boyu kadar yol alacak ve bu yol arkadaşlar V çarpı T'dir. Çünkü hızı V, yol eşittir hız çarpı zaman mantığı yaptım. Aynı şekilde L'ye bakarsanız L'nin boyuna L dedim. Tünel yine X arkadaşlar. Bu defa 2V çarpı T'dir. Yani dikkat ederseniz yukarıdaki denklemi 2 ile çarparsak iki tarafı da 2VT yapmak istedim. Yani ikisi de 2VT ise bunlar birbirlerine eşit olmalıdır. Yani L artı X 2K artı 2X'tir. X'i sağa attım. L treninin boyu K'nın iki katından X fazladır. Bakın hem Tünelden, tünel x'ti, tünelden 2K kadar fazla boyda, hem de K'dan da arkadaşlar hem iki katından x kadar fazla. Yani L treninin boyu hem tünelden hem de K treninden fazladır. Eşitliğin aynı tarafında olan K ve X için yorum yapmıyorsunuz arkadaşlar. Eşitliğin aynı tarafta olan nicelikler hakkında yorum yapılmaz. Şimdi K treninin boyu tünelin boyuna eşittir. Bakın K ile X aynı tarafta. Yorum yapma, çiz. L treninin boyu tünelin boyundan büyüktür. L ikisinden de büyüktür dedim. L K'dan da büyüktür dedi. Bu da doğru. Yani 2, 3 kesindir. 1 için yorum yapmıyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Evet. Şimdi diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Bu defa ne var elimizde? Yine iki tane tren var ve bir tane tünel var. Şimdi soruya bakalım ne diyor? Birbirlerine paralel raylarda sabit VK, VL hızlarıyla hareket eden KVL trenleri aynı anda tünele giriyorlar arkadaşlar. Bakın zamanı aynı alıyoruz. Trenler tünelin tam ortasında karşılaşıyorlar. Yani her ikisinin de ön ucu tünelin tam ortasına gelmiş arkadaşlar. Ortaya da O dedim. Yani ikisi de aynı anda aynı yolu almış. Demek ki bunların hızları birbirine eşittir arkadaşlar. İlk çıkartacağımız sonuç budur. Yani buradan arkadaşlar şimdi biz VK ile VL'nin eşit olduğunu yakaladık. Trenlerin arka uçları aynı anda tünelin Y çıkışında karşılaşıyorlar. Şimdi arkadaşlar tünelin Y çıkışına dikkat etmenizi istiyorum soruda. Bakın şimdi sildim. Ben tüneli çizdim. İyi bakın. Şurada şu Y ucu ve ben bunu arkadaşlar K için yapıyorum. Bakın K şuradaydı. Ne diyor? Arka uçları. Yani K'nın arkadaşlar tünelden çıktığını düşünün. K'nın arka ucuna A dedim. Tam da tünelin Y çıkışına geldi. Peki K'nın arka ucu buradaydı. Ne kadar yol aldı? K'nın boyu kadar ve arkadaşlar tünelin boyu kadar yol aldı ve hızları da eşit. Şimdi buradan arkadaşlar şunu yazabiliriz. K'nın boyu artı tünelin boyuna x dedim. Bu bize V çarpı T'dir. İkisinin de hızı zaten V'ydi. Şimdi arkadaşlar burada L treni için olayı düşünmemiz gerekiyor. Bakın bir daha tüneli çizmek istiyorum şöyle L için ve L'yi de arkadaşlar şimdi çiziyorum. Şöyle arka kısmının bakın her ikisinin de arka uçları Y'de ne oluyor? Y çıkışında karşılaşıyor. Ama ben burada L treninin ön ucunun nerede olduğunu şu anda bilmiyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Arkadaşlar L treninin bakın ilk anını da göstermek istiyorum. Şöyleydi. Şöyle L trenini bakın baştan çizdik. Arka kısmına A diyelim ve buraya gelmiş oldu. Dikkat ederseniz L'nin boyu kadar bir yol almış olur sadece. Yani L'nin boyunun biz arkadaşlar V çarpı T olduğunu söyleyebiliriz. O zaman şu V çarpı T gördüğümüz yere L yazarsak K artı X'in L'ye eşit olduğunu, yani L treninin boyu bakın K treninden X kadar fazla ya da tünelden K kadar fazladır. Çünkü L her ikisinden de fazla arkadaşlar. İkisinin toplamı kadardır. Bir daha diyorum, K ile X yani K ile tünelin boyu aynı tarafta olduğu için bunlar hakkında yorum yapmıyorsunuz. Şimdi soruya bakalım. K treninin boyu tünelin boyu. Bakın K ile X yorum yapma, çiz. K treni ile L treninin boyları eşit. Yalan arkadaşlar. L x'inden de büyüktü. L treninin boyu tünelden büyüktür. Evet, 3 kesinlikle doğrudur. Cevap yalnız 3 olmalıdır arkadaşlar. Evet. Şimdi geldik arkadaşlar çok güzel bir soruyla. Şekilde boyları ve hızları verilen K ve L araçlarının birbirlerini tamamen geçme süreleri verilmiş. Şimdi arkadaşlar K ile L birbirlerine yaklaşıyorlar. Aldıkları toplam yolu yazarken tabii ki hızları toplayacağız. Dikkat ederseniz bakın burada 3V'lik bir toplam hız var. Arkadaşlar bakın bunların birbirlerini geçme süresi arkadaşlar şöyledir. Önce aradaki mesafeyi kapatacaklar. Daha sonra birbirlerinin boyları kadar da toplam yol alacaklar. Şöyle gösteriyorum. Bakın toplam yol 3, 2 de burada 5, 1 de burada 6. Yol 6, hız 3 ise zaman buradan 2 yapar. Şimdi ikinci şekle bakın. Bu defa aynı yönde gittikleri için hızları çıkartıyorum. 3V'den V çıkartın. Bakın hızı 2 bulduk. Yol yine 3, 2, 5, 1 de burada 6. 6'yı bu defa hıza bölerseniz zamanı 3 olarak yakalarsınız. Şimdi üçüncü şekle bakalım. 4V, V aynı yönde hızlar. Hızları çıkartıyorum. O zaman hızlar farkı 3 arkadaşlar. Toplam yola bakıyorum. 3, 2, 5, 1 de burada 6. 6'yı 3'e bölersek T'nin yine 2 olduğunu yakalarız. Yani 1 ve 3. zamanlar eşitken ikinci zaman en büyüktür. Cevap B seçeneğidir arkadaşlar. Evet.
Sizler sorular hakkında yorumlarınızı almak istiyorum. Soruların seviyesi ve arkadaşlar çözüm yöntemlerimi özellikle benimsemeye çalışın. Yani AYT fizikte dediğim yöntemlerle soru çözerseniz çok rahat fullersiniz diyorum. Hem modern fizik kısmının zaten o kampımı da kaçırmayın. Çok güzel takip edin. Biliyormuş havasıyla gitmeyin. İsterse Türkiye birincisi olsun onu dinleyen öğreneceği çok şey var. Ve arkadaşlar bu kampları kesinlikle kaçırmayın. Böyle ayrıntılı bir şekilde analiz ederek bu adam ne yapıyor şeklinde hareket eder ve yöntemlerimi arkadaşlar kendi yöntemleriniz haline getirirseniz emin olun fizik böyle kek gibi arkadaşlar, kabak gibi 14 sorusu da ortaya çıkacak AYT denemelerinde ve her soruda ne denilmek istenildiğini anlayacaksınız. Bu yüzden hep not alarak, bilmediklerinizi not alarak gidin diyorum. Bu kamp bittiğinde arkadaşlar çok çok rahat edeceksiniz o notlarla. Evet, bu şekilde 3. dersimizi de bitirdik. Bundan sonraki dersimizde arkadaşlar atışlar konusunun sorularını çözeceğiz. Kendinize iyi bakın diyorum. Videoları beğenmeyi ve abone olmayı da ihmal etmeyelim. Hoşça kalın.